Merhaba değerli dinleyicilerim. İlginç olaylar, şaşırtıcı bilgiler serimizdeki bu videomuzda iki içerikle sizlerleyim. İlk içeriğimiz tarihteki en büyük 10 yalan. İnsanlık tarihi her zaman doğruları yazmıyor. Ancak enteresan bir şekilde çoğu yalan ya da yanlış bilgi insanlar tarafından doğru olarak kabul edilmeye devam ediyor. Söylenen yalanların bazıları tarihin akışını değiştirecek kadar güçlü yalanlar olsa da bazı yalanlar da magazin anlamında insanların akıllarını uzun süre meşgul eden yalanlar olarak tarihteki yerlerini aldılar. Peki tarihteki söylenmiş en büyük 10 yalan nelerdir? Merak ediyor musunuz? Bir göz atalım. Clinton ve Monica Lewinsky. Dünya medyasını uzun süre meşgul eden bu olay, Bill Clinton'ın Amerika Başkanı olduğu dönemde Beyaz Saray'da çalışan stajyerlerden Monica Lewinsky ile yaşadığı cinsel ilişkiyi konu alıyordu. Bill Clinton uzun süre bu konuyla ilgili pek çok yalan söyledi. Tam herkes inandı derken delillerin incelenmesiyle Clinton'ın yalan söylediği anlaşıldı. Clinton bu olay sonrasında özür dilemek zorunda kalmıştı. Truva atı. Adına pek çok film çekilen Truva Savaşı'nda kullanılan atın da yalan olduğu araştırmalar sonucunda ortaya çıktı. Tarihçilere göre bu konuda yeterli bilgiler mevcut değil. Hazarfen Ahmet Çelebi. En büyük 10 yalan arasında Hazarfen Ahmet Çelebi'nin Galata Kulesi'nden kendi yaptığı kanatlarla atlaması da var. Bu olayın bahsedildiği tek kaynak Evliya Çelebi'nin seyahatnamesi. 1997 yılında yapılan araştırmalar ve deneyler bu uçuşun gerçekleşmesinin imkansız olduğu sonucunu verdi. Evrim teorisindeki kayıp halka. 1910 yılında İngiltere'de bulunan bir kafatasının Darwin'in evrim teorisini anlattığı soyu tükenmiş bir insana ait olduğu söylendi ve bu durum kabul gördü. Kafatasını bulan arkeolog Charles Dawson'ın bu yalanı 40 yıl boyunca gerçek zannedildi. Ancak 1953 yılında yapılan araştırmalarda bu kafatasının bir orangutana ait olduğu anlaşıldı. İmparator Sezar. Tarih kitaplarındaki en büyük yalanlardan bir tanesi hala bir yalan olsa da kullanılmaya devam etmektedir.
Günümüzdeki tarih kitaplarında Sezar'dan imparator olarak bahsedilir. Ancak Sezar bir imparator değildir. Tarihteki en büyük 10 yalan arasında bulunan bu yalan nedense kabul görmüştür. Roma İmparatorluğu'nda imparatorluk unvanı Sezar öldükten yıllar sonra verilmeye başlanmıştır. Neron. Neron günümüzde Roma'yı yakan kişi olarak bilinmekte. Yine tarih kitapları bu konudan oldukça emin bir şekilde Neron'un Roma'yı yaktığını yazmaktalar. Oysa ki Neron'un Roma'da çıkan yangınla hiçbir alakası olmamıştır. Tam tersine Neron evsiz olan insanlara ev vermiştir. Roma'dan oldukça uzak bir yerde hayatını sürdürmektedir. Loch Ness canavarı. İskoçya'da bir gölde yüzdüğü görülen bu yaratık 1900'lü yılların başına ilk önce bu bölgede bulunan insanların daha sonra dünyanın her yerinden insanın ilgisini çekmiştir. Ardı ardına çekilen fotoğraflar bu gölde gerçekten bir canavar yaşadığına insanları inandırmıştır. Ancak sonraları bunun gazetecilerin uydurduğu bir yalan olduğu ortaya çıkmıştır. Uzaylılar. İngiliz yönetmen Ray Santilli 1997 yılında elindeki görüntülerle bir anda tüm dünyanın ilgi odağı oldu. 1947 yılında çekildiği iddia edilen görüntülerde dünyaya düşen bir UFO'nun içinde ölen uzaylıların görüntüleri yer alıyordu. Görüntüler kısa bir sürede olsa insanların uzaylıların varlığı ile ilgili düşüncelerini değiştirmişti. Artık herkes gerçekten uzaylıların olduğuna inanmıştı. Ancak bu görüntüler en büyük 10 yalan arasına girmeye hak kazanmıştı. Van Gölü canavarı. Van Gölü'nde yaşayan bir canavar olduğu hem yabancı hem de yerli basının ilgisini uzun yıllar burada topladı. Zaman zaman ortaya çıkan video kayıtları burada gerçekten sıra dışı bir şeyler olduğunu gösteriyordu. Ancak yıllar sonra beklenen açıklama bilim adamlarından geldi. Bu bölgede bulunan büyükbaş hayvanlar serinlemek için göle giriyorlardı. Vahşi Batı. Vahşi Batı denildiğinde burada bulunan kovboyların ellerinde silahlarla sağa sola ateş ettikleri, sürekli bankaların soyulduğu ve gaspın had safhada olduğu kanunsuz bir bölge gelir. Ancak Vahşi Batı'da herkes silah taşıyamıyordu. 1750-1800 yılları arasında sadece 40 adet banka soyulmuştur. Değerli dinleyicilerim, ilginç olaylar, şaşırtıcı bilgiler videomuzun ikinci içeriği, elsiz, kolsuz, sadece bir gövdeden oluşan ve Yılan Adam adıyla meşhur olmuş Prens Randian'ın Guyana'dan başlayıp Amerikan sahnelerine ulaşan ilginç yaşam öyküsünü sizler için anlatacağım. Yılan Adam kimdi?
Prens Randian 12 Ekim 1871'de Guyana'da doğdu. Bebeklerin uzuvsuz doğmasına neden olan otozomal konjenital bir hastalık olan Tetra Amelia sendromundan mustaripti. Yastık adam, yılan adam, insan gövde, insan tırtıl ve diğer çeşitli isimlerle de tanındı. 1889'da 18 yaşındayken meşhur Amerikalı sirk sahibi P.T. Barnum tarafından keşfedilerek Amerika Birleşik Devletleri'ne getirildi. Barnum, onun engelinden ve bu engelin üstesinden gelmeyi başarmasından etkilenmişti. 1 metrenin altındaki boyuyla Prens Randian kesinlikle şok edici bir manzaraydı. Kolları omuzlarda biten çıkıntılardan başka bir şey değildi ve bacakları neredeyse hiç yoktu. Randian, rolü için vücuduna sıkıca oturan, ona bir tırtıl, yılan veya patates görünümü veren ve kalçalarını ve omuzlarını kıpırdatarak kendini sahnede hareket ettiren tek parça yün bir giysi giydi. En iyi bilinen yeteneği sadece dudaklarını kullanarak sigara sarmak ve yakmaktı. Ancak dudaklarıyla bir fırça veya kalem tutarak resim ve yazı yazabiliyor ve tahta bir bloğa bir ustura sabitleyerek kendini tıraş edebiliyordu. Sahne performansında kullandığı tüm dekor ve malzemeleri kendisinin inşa edip boyaması ve bir kilit taktığı tahta bir kutuda saklaması aslında onun ne kadar da kendi kendine yeten, olağanüstü yetenekli ve azimli bir insan olduğunun göstergesiydi. Aslında Prens Randian'ın sahnedeki gösterisi düşünüldüğünden basitti. Çoğu ucube performans sanatçısı gibi normalde yaptığı şeyleri bir tuhaflıkmış gibi göstererek yapmak zorundaydı. Kibriti ve sigarayı dişlerinin arasına tutarak kibriti çakıyor ve sonra sigarayı yakacağı aleve yeterince yaklaştırıyordu. Sonra sigarasından bir nefes alır ve üflediği dumanla kibriti söndürürdü. Sigara yakma yeteneği MGM filmi Freaks'te gösterildi. Başarı etkileyici olsa da Randian'ın yapabileceği birçok şeyden sadece biriydi. Yıllar içinde fırçayı ya da kalemi dişlerinin arasına tutarak ve hareket ettirmek için dudaklarını kullanarak resim yapmayı ve yazı yazmayı kendi kendine öğrenmişti. Belki de en etkileyici olanı kendi kendine yüzünü tıraş etmeyi öğrenmiş olmasıydı. Jiletin sabitlendiği tahta bir blok kullanarak jilet yerine yüzünü hareket ettirerek tıraş oluyordu. Yılan Adam, Prens Randian'ın sahne dışındaki yaşamı. Anormal görünümüne rağmen Randian şaşırtıcı derece normal bir hayat yaşadı. Kariyerine başlamadan önce Prenses Sara olarak bilinen Hindu bir kadın olan karısıyla evlendi. İkisinin 4 çocukları oldu. 3 kızları Mary, Elizabeth ve Wilhelmina ve oğulları Richard.
Randian Amerika'ya taşındığında ailesi de onunla birlikte geldi. 19. yüzyılın sonunda New Jersey, Philadelphia'da Prens Randian gösteri yaparken kaldıkları sakin bir mahalleye yerleştiler. Ölümüne kadar 174 Water Street, Paterson ve New Jersey'de yaşadılar. Randian günlük yaşantısında engelliliğinin kendisine engel olmasına hiç izin vermedi. Yıllar içinde bir şekilde normal hayata uyum sağlamayı bir şekilde başarmıştı. Kendini bakımlı ve sağlıklı tutmak için yapılması gereken hemen hemen her şeyi yapabilmeyi kendi kendine öğrenmişti. 40 yılı aşkın sahne yaşamının ardından Randian, 19 Aralık 1934'te son performansını sergiledikten sadece saatler sonra öldü. Prens Randian kalp krizi geçirmişti. Öldüğünde 63 yaşındaydı. Değerli dinleyicilerim, bir ilginç olaylar ve şaşırtıcı bilgiler videosunun da sonuna geldik. İçerikleri anlatırken sürçülisan ettiysem affola. Kanalıma henüz abone olmadıysanız abone olup videoyu beğenerek Başardan Dinle ailesine destek olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.